Bir çocuk annesiyle yolda yürürken karşı kaldırımda Seben Hanım'ı görür ve annesine sorar.
Okul çıkışı parka da gidelim mi kızım?
Aa anne, o abla neden öyle yürüyor?
Yanlış davranış.
Bakma, çok ayıp, bakma. Bakma, çok ayıp.
Ne oldu ki şimdi ya? Anlamadım hanımefendi, ne yapıyorsunuz?
Doğru davranış.
Ablanın kendisine sor istersen kızım.
Tabii ki sorabilirsin, dinliyorum.
Bir kadın yolda yürürken cüzdanını düşürür. Cüzdanı yerden alan Seben Hanım kadına seslenir.
Hanımefendi, hanımefendi bakar mısınız? Cüzdanınızı düşürdünüz de.
Yanlış davranış.
Yok yok. Yok yok, istemiyorum.
Hanımefendi bakın, kaçmayın. Cüzdanınızı düşürdüğünüzü söylüyor.
İstemiyorum, gelme. Gelme, istemiyorum, sizin olsun.
Hanımefendi niye kaçıyorsunuz? Bakın cüzdanınızı düşürdünüz. Ben de.
Doğru davranış.
Ah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Buyurun.
İyi günler. Teşekkürler tekrar.
Rica ederim, olur mu? İyi günler, iyi günler.
Otobüs durağında bekleyen Seben Hanım'a bir adam yaklaşıp soru sorar. Yanlış davranış.
Merhaba, bir iki geçmiş olsun.
Buyurun.
Ablacığım, sülük tedavisi hiç denediniz mi?
Anlamadım.
Sülük tedavisi hiç denediniz mi?
Sülük tedavisi?
Yap bir bak, hiçbir şeyin kalmaz. Ellerin kolların rahatlar.
Hayır, hiç denemedim. Denemeyi de düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Yani ben senin yerinde olsam denerdim ablacığım, ne kaybedeceğim?
Ha, beyefendi denemeyeceğim. Çünkü benim durumumun bir tedavisi yok. Ancak rehabilitasyona belli bir noktaya geliyor.
Yani bence yapmalısın ama sen bilirsin tabii.
Oldu. Ne insanlar var ya.
Doğru davranış.
Merhaba, 1 2 3 geçti mi? Kaç dakikaya geçer?
1, 2, 3, bir 10 dakikaya geçer. Daha geçmedi. Ben de onu bekliyorum.
Hava da çok sıcak bugün ya.
Evet.
Neyse, teşekkür ederim. İyi yolculuklar.
Size de iyi yolculuklar, sağ olun.
Seben Hanım alışverişini tamamlayıp ücretini ödemek üzere kasiyere para uzatır.
Hanımefendi.
Yanlış davranış.
Pardon, ne yapıyorsunuz? Hani hesabı ödeyeceğim ya. Alacak mısınız artık acaba? Anlamadım. Asla anlamadım.
Doğru davranış.
İyi günler.
Size de iyi günler. Teşekkür ederim.
Arkadaşlarıyla buluşmak için sözleştiği kafenin girişine ilerleyen Seben Hanım'ı bir çalışan durdurur. Yanlış davranış.
Pardon, buraya bu şekilde giremezsiniz hanımefendi. Çok sarhoşsunuz.
Hanımefendi, hayır ben...
Sizi bu şekilde buraya alamam lütfen.
Hanımefendi ne sarhoşluğu. Bakın arkadaşlarım içeride, onlarla buluşmaya geldim.
Hayır hayır, sizi böyle alamayız. Lütfen zorluk çıkarmayın. Lütfen işimize engel olmayın.
Doğru davranış.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sizi şöyle alabiliriz. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş buldum. Teşekkür ederim, sağ olun.